Şimdi bakın size G T A San Andreas yüzde yüz bitirme serüveni ikinci bölümünde demiştim ki bu berbere girdiğimiz zaman eğer Ryder saçımızı beğenmezse,
I had a dream.
Sit yourself down, C J.
ki ilk iki üç saçı, yani bizimkine benzeyen saçı, bu şekilde olan saçı beğenmiyor.
You want it hip or fly?
E, adama sa-, sana o berberin kaçık olduğunu söylemiştim diye laf ediyor demiştim. Ben şu saçı seçmiştim, örgülü saçı ve beğenmişti. Beğendiği için adam da hala iş varmış adamım demişti. Şimdi bakın başka bir saç seçeceğiz ve o adamın sana kaçık olduğunu söylemiştim diyecek. Şimdi bakın saçımız aynı, bıyık ekledi sadece. Aynı tarzda.
Looking like a player now, dog.
Bunu söylemiştim size yüzde yüz bitirme serüveni ikinci bölümünde. Bakın şimdi altyazıyı okuyun.
Tell Big Smoke he needs a cut.
Türkçe altyazımız var tabii ki. yüzde yüz bitirme serüvenimizde de var.
Shit, I told you he was crazy.
Sana onun deli olduğunu söylemiştim dedi.
And you jacked up. Man, what's this?
Berbat olmuşsun diyor.
Shit look ridiculous. No respect for the...
Bu şortu çekmemin bir sebebi buydu. Bir sebebi de şu pizzacıda pompalı tüfekle ateş eden adamı ezememiştim ve bir takipçim demişti ki sen oynama. Ben de ona alındım galiba.
Come on, just pick something.
Şimdi onu ezebildiğimi göstereceğim size. Onun için de çekiyorum.
Enjoy your meal, sir.
Alınmadım, şaka diyorum da ya o an yapamadım nedense, bir basiretim bağlandı.
We stack 'em high, sir.
Ve, e, adam şeyi patlatmıştı. Onu da short olarak atmıştım, fail olarak. Bakın şimdi ezeceğim.
This pizza parlor's no pushover.
Aslında çok kolay eziliyor da o zaman yapamadım yani. Yapamayacağım tuttu, yapamadım.
Let's go, let's go.
What you waiting for, fool?
Bakın direkt şöyle gidip gördüğünüz gibi çok kolay eziliyor bu adam.
Take us back to the Grove, motherfucker.
Hemen öldü.
Hop in, C J.
Oynarken o zaman ilk de niye yapamadım bilmiyorum ama yapamadım. Bir şey oldu. Basiret bağlanması, bir yeteneksizlik, bir beceriksizlik oldu. Bu şekilde çok kolay adamı ezip pompalı tüfeğini alabilirsiniz. Bu shortsluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.